Selamlar, ben Mert Özkan, Metterfly. Bugün Yamaha R125 konuğumuz. Birçok liselinin hayalindeki motosiklet, okula gitmek için muazzam gösterişli, yakışıklı ve dikkat çeken bir motosiklet. Hepimiz zamanında bunun hayalini kurduk. Okula bununla gitmek, bununla çıkmak hepimizin kafasında bir yer etmiştir diye düşünüyorum. Çok fazla soran oldu ve özellikle söylediğim gibi liseli kardeşlerim, abi R125, R125, şurada gördüğünüz CBR 125 de aynı şekilde çok fazla soruluyor. İnternette bir ton inceleme var ama ben kendi tarzımda, kendi görüşümle, teknik bilgilerden uzak bir şekilde bu motosikleti alacak kişiyi neler bekliyor onları sizlere anlatmaya çalışacağım. 15 beygir bir motor bloğuna sahip, 12.4 Nm torka sahip. Yani aslında çok hızlı olmayan ama çok hızlı gösteren bir motosiklet. Böyle deneyimleme şansım olan kısa sürede gerçekten insanların bakışları ya bu ne böyle diyor. Yani ben de RS200'e biniyorum, dikkat çekici motosiklet ama bunun gerçekten ayrı bir havası var. Yani bunu merak ediyorsanız şimdiden söyleyeyim. Sele boyu çok yüksek bir motosiklet. Benim önermeme sebeplerinden, yani başlangıç motosikleti neden olamaz derseniz, yani ben şahsen önermiyorum. Neden önermiyorum? Çünkü 1.70 adam buna binmeye çalıştığında geri geri gitmekte oldukça zorlanıyor. 1.70 ve altı özellikle. Ama binen kullanıcılar var. Burada önemli olan bacak boyunuz arkadaşlar. Ben klasik gene sele boyundan girdim. Çünkü benim için yani bunu kim istiyor? Başlangıç motosikleti olarak düşünenler istiyor. Başka nasıl bir sıkıntı bekliyor sizlere? Oturuş pozisyonu arkadaşlar. Yani ben daha önce bu kadar agresif bir düşük cc motosiklete binmedim. Yani buna bindiğinizde bildiğin yatman lazım yani. Bu şekilde anca kolların, trisepslerin devreden çıkıyor. Ve oturum, yani olması gereken pozisyon o. Ama tabii motosiklete yeni başlayan biri için oldukça zor bir deneyim diyebilirim. Şahsen yarım saat civarında bir kullanma fırsatım oldu ve spordan da çıkmıştım. Yani kollarım yandı. Tabii çok alışık olmadığım bir pozisyon olduğu için de olabilir. Ama görünüş muazzam, hız yavaş diyebiliriz. Yani hızlanmıyor motosiklet. 12.5 Nm tork zaten çok yüksek değil. 15 beygir yani zar zor gidiyor. Yaklaşık 129 kilo kuru ağırlığı var. Şöyle, bu yanlış hatırlamıyorsam 12 veya 13 model maksimum. Zaten kadrandan da anlaşılacağı gibi klasik, muazzam eski motosikletleri andıran, zaten çok da yeni sayılmaz bir kadranı var. Benim çok hoşuma gidiyor bu dijital olmayan kadran. Böyle bakalım bir. Yani gerçekten şu hissiyat adeta böyle eski bir büyük makineye biniyormuş. Zaten yüksekliği kalıbıyla da zaten size anlatıyor. Ben sağlam bir motosikletim havasına sokuyor ama her şey gaza basana kadar, gaza bastıktan sonra <laughs> Bu ne lan diyorsunuz. Bu muydu yani diyorsunuz. O yüzden hız konusunda, hızlanma konusunda çok büyük beklentilere sahip olmayın lütfen. Ama gideceğim işte mekana, gideceğim okula, insanlar motosikletime bakacak ve kendimi iyi hissedeceğim <laughs> diyorsanız bu sizin için yapılmış motosiklet. Çünkü gerçekten çok yakışıklı. Şöyle bir detaylarına bakacak olursak aynaları performans açısından çok güzel. Yani arkayı çok rahat görebiliyorum. Aynaları güzel konumlandırmışlar. Öndeki bu R6'yı andıran o kırlangıç kasaları andıran görüntüsü gerçekten çok güzel, yani bir tasarım harikası diyebiliriz. Motosiklet birazcık hırpalanmış. Eski model olması kullanıcılara bağlı olarak işte düşebiliyor. Bunlar çok büyük sıkıntılar değil ama benim başlangıç olarak önermeme sebeplerinden birisi de aslında bunun parça fiyatlarının çok pahalı olması. Başlangıç motosikletinde biz ne arıyoruz? Parçaları ucuz olsun ki biz düştükçe değiştirebilelim sıkıntı yaşamadan. Burada gördüğünüz gibi değiştirilmemiş parçalar gerçekten çok pahalılar. Yere yakınlığı çok fazla, böyle sağdan soldan ineyim derken böyle altını kaptırma olasılığınız var. Oldukça basık bir motosiklet. Ön taraftan bir ses geliyor. Fazlasıyla ses geliyor ki zaten bunların depolarının oynama gibi bir sorunu varmış araştırdığım kadarıyla. Onları çok fazla takmayacaksınız artık. 125 motosikletten ses gibi bir durumu akıntı halinden çıkartmanız lazım. Yani direkt kafadan eleyin. Titreşimsiz bir 125 cc motosiklet bulamazsınız çünkü. Başka neyinden bahsedelim? Ben şöyle gene klasik bir parça kalite testimi yapayım. Şurada ucuz parçalar kullanılmış gözüktüğü kadarıyla. Ama o Yamaha'nın sağlamlığını gene hissedebiliyorsunuz. Yani kullanılan plastik ne kadar kalitesiz olursa olsun oturaklı duruyorlar. Yani 2000 maksimum 2012 model olmasına rağmen tuşlara bastığınızda o tokluğu, o kaliteyi, Yamaha kalitesini hissedebiliyorsunuz. Artçı selesi, arkanıza artçı aldığınızda zorlanırsınız arkadaşlar. Çünkü zaten bir kaplumbağa gibi oturduğunuz için adeta bir 600 cc'ye binmiş gibi arkanızdaki kişi direkt olarak sizin üstünüze binecek. Yani artçı ile kullanım süresi oldukça kısa olması diye gerekiyor diye düşünüyorum. Çünkü uzadıkça bel ağrıları, sırt ağrıları, ne bileyim triceps ağrıları falan filan hepsi birbirine karışır. Sıkıntı yaşarsınız yani. Bunda çok fazla artçı almanızı tavsiye etmiyorum. Bireysel kullanımda da bu oturuş pozisyonundaki bu gidonun dönme açısı gerçekten çok az denilebilir. Çünkü dönmüyor yani. Bir yerden bir geri geri çıkayım, manevra yapayım derseniz düşük ki bu da başlangıç motosikletlerinde dikkat etmemiz gereken şeylerden. Biz yeni öğreniyoruz bunu ve sağa sola rahat bir şekilde gitmek istiyoruz hepimiz. Bu motosiklet ona izin vermiyor.
Vücudunuzla kullanacaksınız olduğu gibi. Viraj performansı diğer 125, 200, 250 cc'lere göre daha iyi olabileceğini tahmin ediyorum. Oturuş pozisyonu ve hissiyatından dolayı. Ama gündelik kullanımda ben buna maksimum 1 saat veriyorum. 1 saat sonra bütün uzuvlarınızın ağrıyacağını düşünüyorum. Ama tabii vücudunuz zamanla buna adapte olacaktır ve sıkıntısız bir şekilde sürebilirsiniz. Ama ilk motor, ilk başlangıç bindik üzerine bu sırt bel ağrılarıyla uğraşmaktan, gidonun açısını doğru mu yapacağım, öyle mi olacak, böyle mi olacak diye uğraşmaktansa daha çok trafik tecrübelerine, motosikleti tanımaya harcamanızı tavsiye ederim. R25 mesela başlangıç motosikleti olmasa da daha küçük bir motosikletle başlayıp R25'e geçmeniz bence daha mantıklı. 6 vitese sahip motosiklet, 11,5 litre deposu var. Yani depo ne kadar büyük gözükse de hacmen 11,5 litre alıyor. Mesela geçenlerde bir TNT 25 tanıtmıştık. Onun 17 litre benzin deposu vardı. Bunun 11 litre ama bence fazlasıyla yeter. Zaten yakıt konusunda da üzmeyecek motosiklet. Teknik veri çok fazla vermek istemiyorum dediğim gibi. Yani şurada şu kadar yakıyor, burada bu kadar yakıyor demem bir şey fayda eder mi bilmiyorum. İnternette bulursunuz zaten ama bir öğrencinin cebini yakmayacak bu motosiklet. Alın bunu, atın içine 50 liralık, keyfinize bakın. Bittikçe doldurursunuz. Fren olarak disk fren sistemi kullanmışlar. ABS yok ama oldukça kaliteli yapmışlar. Yani hissiyat olarak freni test etme şansım oldu. Zaten üzerine binip tecrübelerimden bahsederken de freni sizle bir kere daha test ederiz. Benim hoşuma gitti. Gerçekten ABS olmasa da kaliteli bir fren sistemi var. Burada kullanılan parçaların kalitelerine bakıyorum. Evet, yani gerçekten ne kadar eski bir model olsa da o Yamaha parça kalitesini burada da hissedebiliyoruz. Yani bizim mesela RS200'le kıyaslarsan kat ve kat daha kaliteli bir parça kullanmışlar. 2011 model olmasına rağmen oldukça güzel, sağlam. Bu motosiklet 34.000 kilometrede ve 34.000 kilometreye kadar hiçbir kronik sorunla karşılaşılmamış. Mekanik anlamda hiçbir şekilde dokunulmamış motosiklete. Beni şaşırtıyor. Tabii son zamanlarda işte Hint malı, Çin malı inceleye inceleye 34.000'de 2011 model bir motosikletin böyle hiçbir kronik sorunla, hiçbir mekanik arızayla, elektriksel arızayla karşılaşmamış olması beni şaşırtıyor. Ama işte Yamaha devreye burada giriyor. Yamaha kalitesi, o verdiğiniz paraya hak eden kısım orası zaten. Şöyle bir göstergeye göz atalım. Evet, göstergede çok detaylı bir şey yok. Boş göstergemiz var. Vites göstergemiz yok ama boşa geçmiyor motosiklet. Evet, dur, bilmiyorum, anlamadım şu an. Niye geçiremedim? Ha, sertmiş bayağı. Burada boş göstergemiz var. İşte sinyaller var.
Uzunlar, arıza lambası, hararet lambası koymuşlar. Onun haricinde klasik bir gösterge paneli var. İşte kadranı eski tiplerden, elektronik değil. Çok fazla bir detay yok zaten. Benzin göstergemiz var. Yani bu motosikleti alan kişileri bekleyecek sorunlardan, işte gidon açısı, sele boyu, başka bir sorun göremiyorum. Var mı? Parça fiyatları falan filan, bunları değerlendirdikten sonra eğer zaten bütçeniz uyuyorsa bu motosikleti alabilirsiniz. Ben şimdi 1.72-73 bilmiyorum boyum. O aralıkta boya sahibim. Ben buna nasıl biniyorum? Gelin bir dışarıdan bir gözle bakalım. Bunu açıkçası geri götürürken ben zorlandım. Bu gidondaki darlık motosikletin sahibini de rahatsız etmiş. Zaman zaman dönemediği yerler olmuş. Bunu da kafanızda değerlendirirsiniz. Şimdi dışarıdan nasıl gözüküyor bir bakalım. Bir gelsene. <clears throat> Bir dıştan çeksene ya. Üstüne bineceğim, nasıl durduğunu göstereceğim.
Başlatayım mı şimdi?
Dur ben binerken şu yandan, şu önden açıdan alırsan.
Başlatıyorum.
Ha, başlat. Şimdi ben bindiğimde yaklaşık 1.72-1.73 boyla ayaklarım böyle parmak ucunda değiyor ve geri götürürken açıkçası zorlanıyorum. Çok ağır bir motosiklet olmamasına rağmen yani benim motosikleti daha rahat götürüyorum. Selesi benim motosikletten daha yüksek diyebiliriz. Böyle özellikle burada mesela bir eğim var. Ne yapacaksın abi? Gidemeyeceksin geri. Yani bu kadar, anladın mı? İnip motosikleti çekmek zorunda kalacaksın. Ortalama oturuş pozisyonu da bu şekilde. Yani zamanla bunun üzerine yatmayı öğreneceksiniz. Ama bazı modellerde bu depo zaten sorunu var. Yata yata artık oynamaya başlıyor zamanla. Yani şu şekilde bir oturuş pozisyonu, kalçayı birazcık daha geriye atarak rahatlıkla kullanabilirsiniz diye düşünüyorum. Ama geri gitmek dediğim gibi sıkıntılı motosiklette. Şunu açalım. Bir dönsene kanka etrafında. Şöyle dönebilirsin, fark etmez. Görünüş de bu şekilde. <laughs> Tamam. Burayı o zaman burada keselim. Teşekkürler Batuhan. Şimdi motosiklet durarken deneyimlerim bu kadar. Şimdi ekipmanlarımızı giyeceğiz. Kısa bir tur atacağız ve motosiklet üzerindeki deneyimlerimden bahsedeceğim.
Evet arkadaşlar, şimdi ekipmanlarımızı giydik. Motosikletimizin üzerine binip birazcık tecrübelerimizden bahsedeceğim. Daha önce hiç bu açıda bir çekim yapmadım. Racing oturuşta. Açıda ufak tefek sıkıntılar olabilir. Şimdiden kusura bakmayın. Işık da birazcık düştü. Onun sebebi bataryada sıkıntı yaşadık. Şarj edip tekrar yolumuza devam ettik ama biraz sıkıntılı oldu. Buna rağmen devam arkadaşlar. Eğer sizler de videoyu buraya kadar izlediyseniz aşağıdan beğeni butonuna basmayı ve abone değilseniz hala abone olmanızı rica ediyorum sizlerden. Benim için çok değerli. Daha yeni içerik üretmeye başladık YouTube'a. Hevesimiz var. Siz onlara destek çıktıkça ben böyle daha çok şevke geliyorum. O yüzden rica ediyorum. Şimdiden teşekkür ederim. Yani böyle yerlerde bakın ayağım değmiyor yani, bildiğin uçarak kullanıyorum şu an motosikleti. Şöyle hop diyelim. Kestiremiyorum altına değecek mi değmeyecek mi diye. Özellikle yokuş yukarı çıkarken, inerken, durmalarda falan böyle bu boy mevzusu bir tık daha sıkıntı çıkartacak size. O yüzden lütfen lütfen çok kısa boya sahipseniz almayın yani. Pişman olmanızı istemem arkadaşlar. Ayna açısı çok iyi gerçekten, net bir şekilde arkamı görebiliyorum. Oturuş pozisyonu arkadaşlar bilmiyorum, ben zaten omzumda ve neydi lan kasın adını unuttum. Trapezlerimde sıkıntı yaşayan birisiyim. Yani bu motosiklete binmek benim bu hasar kayıtlarını ortaya çıkartıyor diyebilirim. Bir de arkada çanta var şu an, nereden baksanız 10 kilo, böyle tüm yük böyle kollarımda. Buraya yatmak istesem de yatamıyorum. Henüz o kadar alışkın değilim zaten pozisyona. Daha yeni sayılırız. Bunu buradan anlayın. Bakın 3 yıldır motosiklet kullanıyorum. Ama şu pozisyona geçmek beni bitirdi. Şöyle bir avantajınız olur. Bunu kullandıktan sonra 600 cc motosiklete geçebilirsiniz. Tabi bu uzun bir zaman aralığı olması lazım. Çok uzun süre kullanırsanız 600 cc agresif oturuş pozisyonuna sahip bir motosiklete bindiğinizde en azından benim gibi RS200'den inip binmiş gibi hissetmezsiniz. Daha alışık olduğunuz bir pozisyon olur. Avantaj diyebiliriz. Hadi bir yerden yakaladık yine avantajını. <laughs> Şimdi şöyle, motosiklette egzoz olduğu için ben korkuyorum. Ondan dolayı çok bağırttırmadan şöyle bir sınırlarını zorlayalım. Evet, gördüğünüz gibi daha 70'e yeni geldik. İnsan bekliyor ki böyle yüzleri geçelim. RS200'de olsak çok daha iyi yerlerdeydik şu an. Biraz yavaş o yüzden. O söylediğimiz yavaşlık mevzusu. Yani adeta bir kaplumbağa ya bu motosiklet, kaplumbağa. Yani şu oturuş pozisyonum dışarıdan bakanlar bana kaplumbağaymış gibi bakıyor. Ama yakışıklı bir kaplumbağa düşünün, böyle kaslı maslı. 125 cc'den ne bekliyorsun diyebilirsiniz ama şöyle şunu kapatalım. Şöyle yatalım bir bakalım bir. Ne bekliyor bize?
85'te kesiciye girdi. 3. vites mi 4. vites mi ne? Baksana abi daha 95'te yani yüzde. Şu yolda yüzü bile göremedik tapa gazda. Gerçekten üzüyor.
Ama sesi çok hoşuma gitti. Umarım sahip olursunuz motosiklete. Bu videoyu